Kaydı başlattım abi. Anladım abi.
Anne anne.
Ekip ile neydi lan bu oyunun adı? Party Panic. Nasıl giriyoruz? Yukarı aşağı yapamıyorum ben oyunda.
Reardi vermen lazım.
Ready mi verdin?
Reardi.
Erdemli daha loading diyor ha.
Kim bu mor?
Dur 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 bulacağım. Bu hep kilit la.
Kim bu mor?
Oo, Fero epic çıkardım Fero. Epic çıkardım Fero. Bekle vurma. Göstereceğim şimdi bekle.
Ya şu yeşili çek, bir kafanı çek yeşil.
<chuckles>
Yeşil bir <laughs> kafanı çek. Ya oğlum buradakilerin hepsinde kilit var. Alt üst sekmeye geçemiyorum.
Abi onları kullanma ya. Hemen girek hadi. Kullanamıyorum ki onları.
Anlamadın ki. Anlamadın ki demek istediğimi.
Fero Fero kafama bak Fero kafama bak.
Ha. Oğlum
Direkt aşağı ok tuşuyla aşağı in, ready bas.
aşağı ok tuşuna inemiyorum.
Bekle bir vurma bana vurma bana.
Kilitliyken aşağı indirmiyor. Yanlara geçmem Buldum buldum.
Oradan non'u bul. Non'u bul. Hiçbir şey takılmamış halini bul.
Nonu tamam, buldum nonu,
Kafama bak vurma bir vurma kafama bak bak ne çıkıyor.
Gördüm gördüm.
ready verdim dedi.
Of.
Biz bu oyuna girince neden iletişim kuramıyoruz ya? Vuracağım şuradan ekrana bir tane ha.
Of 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 ne güzel arkamdan ne çıkıyor.
Ya amınıza koyarım, yeter artık ha.
Hadi la Fero başlat şunu basılı tutup ya.
Ne soktumun ibneleri sizi. Kalkın lan.
Oho.
Basacağım şunu Fero hadi be adam.
Lan at kafası.
Neye basacağım lan?
Space'e basacağım başlatacağım.
At kafası. At kafası. At kafası.
Tamam bilmiyordum. Hep Egemen açıyordu Allah Allah.
At kafası.
Of ne güzel arkamdan hiç oğlum çok güzel çıkardım yalandan ya.
Nereden açıyorum ki onu?
Orada open box cup bir şey yazıyor en altta.
Bak
Seçtiğin yerde. Oradan açıyorsun.
Bu neydi?
Aha. Kanka Space'te konuşuyorsunuz.
Space basacağız. Space space. Abi çok hızlı başlıyor bu oyun ya.
Ben anlamadım ya oyunu.
<laughs> Olur öyle arada.
Vallahi anlamadım ya. Ne yapıyorduk ki? Neyle ilerliyorduk?
Space'e basıyorsun abi bir şey yok.
Bastım.
Space'e basıp D'ye basıyorsun işte o kadar.
Ha, D'ye basmadım ama.
Anne! Anne izliyorum anne.
Fero öldün gibi o ne? Onun içinden niye geçtin sen?
Uuu, ben değilim o, ben değilim.
D dediğin şey değil mi oğlum? ASDF değil mi D dediğin?
Evet. WASD. Abi basılı tutacağız. Space'e de sürekli basacaksın.
Oy, zorluydu.
Evet çok zorlandım.
Kanka hızdan söylemeye çalışıyorum herkes yapsın diye de söylemeden hemen çok hızlı geçiyorlar. Hop yatın aşağı.
Nasıl vuruyorduk bu oyunda ya?
Ben gider. <chuckles>
Hadi hadi seri.
Okey beyler, biz görüşürüz.
Abi bugün var ya en az 20 ele yakın okey atmışımdır.
Hadi Fero hadi kanka hadi. Hadi. Heh.
Ne bu?
Ne bu ne bu? Yine kovalayacak kesin bizi beyler. Space mi ne bu? Space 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 space.
Space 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 space.
Oğlum ne oluyor amına koyayım? Ben basıyorum space'e.
Kanka space artı şey. Space artı işte. Onu da yapın. Kanka ben de basıyorum, gitmiyor bu arada ha.
Sürekli oğlum siz basılı mı tutuyorsunuz amına koyayım?
Hayır. Bloklama, bloklama.
<laughs> O çok kötü. Turşu blokta
Ben öldüm ya.
Abi şöyle oyunlar benim kazanmamı engelliyor ya.
başladım ya.
Bu ne?
Turşu space'e mi basıyorsun lan?
Ben de yapamıyorum bu arada. Evet Fero.
Space'i spamlıyorum şu an.
Ha, ben de spamlıyorum. Ama sağ sol yapınca gidiyor işte.
Ben de.
Abi bana takıldı bu.
Fero sen öldün. Sen mor musun?
Aa!
Yok yok.
Mor kim?
Parmağım ağrıyor.
Ha bizim Emir.
Abi öldün artık 907.
Aa, ben de öldüm.
Abi adam 8 puan için çırpındı ya.
Erdemli böyle oyunlarda hep şey yap abi. WASD artı space basılı tutup dur.
Abi hep bir şeyler dene. Ben direkt hepsine basıyorum ya.
Hayır, hepsine basmana gerek yok. Oyunda zaten 5-6 tane mekanik var. Space'siz büyük ihtimalle böyle kaçmalı bir oyunsa space'i spamle yani.
Mavi kimse Space'e basılı tutsun.
Mavinin kim olduğunu anlamak bu kadar zor mu?
Benim ben.
Buradan.
Nusson yazıyor kafasında kocaman.
Görmedim.
Aha beyler bu ne, boks mu?
Ha, şimdi ne yapacağım? Ne yapacağız şimdi?
Ne bu, boks mu?
Aa vallahi boks amına.
Oo.
Oy, yattım aşağı.
Çözdüm çözdüm çözdüm.
Öldüreceğim ya, vuramadım.
Bana vuranın
Ya puş herif siktir git, kalkmamı bekliyor bu.
hangi şerefsiz o yeşil? Hangi şerefsiz?
Yeşil değil abi, mavi kim mavi? O yarrak mavi kim?
Al işte benim.
Ya.
Egemen sen kahpesin.
Ya mavinin kim olduğunu, ya mavinin kim olduğunu anlamak bu kadar zor mu?
Sen kahpesin sen. Sen kahpesin amına koydum.
<laughs> Bunun başında bekledim daha demin beyler.
Orospu. Amına koyayım, amına kodum.
Bak bak böyle zık.
Aa kalkmamı bekliyor orospu.
Bunun başında bekledim daha demin.
Spam yapmayın beyler. Ya Ego öldüreceğim seni ya.
<laughs> Başında bekledim ya.
Spam yapmayın diyorsun.
Boşumda bekliyor piç.
Amına koyduğum ha. 2001.
Ben kaç puan aldım şimdi?
Aa Turşu'nun doğum tarihi. <laughs>
Ben hangi rengim?
Az aldın abi sen.
Kırmızıyım.
Adam hangi renk olduğunu bilmiyor.
8 puan oldu aslında.
Read'i verin, read'i.
<laughs> Yine açtım ağzımı, yumdum gözümü. <laughs>
Bir dakika, ne yapacağız burada?
Bir şey olacak yine. Bu uçakta uçakta bir şey olacak muhtemelen.
Hype diyor yine ya. Yok. Bu ne? Tamam. Tacı almaya çalışacağız işte birbirimize.
Oğlum kaçamadım orada.
Oha, o kadar uzaktan vuruş mu var? Oyunun bug'ını.
Oha!
Gel gel abine. <laughs>
Bana vurma sakın he. Bak Egemen Lüston'a vuracağım.
Oğlum bu oyunda zıplama yok mu? <laughs> Ver onu, ver abine. Ver onu abine, ver ver. Aa!
Nasıl koşuyor amına koydu? <laughs>
Gel, bu çok iyi oldu.
Orospu yanımdan Suudi'ye gidiyor ya.
Ya birader ya.
Sıkıştım.
Şurayı bir çıkmayı öğrenemedik be. Fero bu Emir amacın
Lan oğlum nereden mi?
Yat aşağı.
ne? Amacın ne? Allah'ını bir...
Vurma! İyi iyi, birinci oldum.
Emir.
Konuşmayacağız. Geçen el intikamı.
Oley.
Yasuo da eline verince tabii.
Oley.
Kuyruk acısı.
Oley.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Kuyruk acısı buraya kadar geldi Emir'in.
Geçen el bizi vururken iyiydi kardeş.
Vurma.
Ne diyorsun oğlum? Ne zaman vurdum ben seni?
Geçen el.
Boks o boks. Ne yapacağım vurmayı?
Bana ne? Bunda da vurma var.
<laughs> Abi adam boks
Gerizekalı ya.
Ağlama gel.
oyununda vurmayacak kardeşim.
Hayat her zaman adil değildir kardeşim.
Gerizekalı ya.
Buna göre.
Doğru.
Gerizekalı
Bunu bil.
Doğru.
ya.
Beyler,
Ağlamayacaksın.
Ampute ampute.
Ağlamayacaksın.
Hah, hadi gel bakalım şimdi oyna.
Abi ne yapıyoruz? Abi ne yapıyoruz?
Hediye atıyorsun abi kapılara. Bayağı da güzel pingim var abi benim.
Nasıl atıyoruz?
Nasıl attığımızı ben de öğrenemedim de.
Ben de anlamadım ki. Neye tıklıyorum oğlum? Hepsine tıklıyorum oluyor.
Sol tık galiba ya. Ama niye hep o tarafa atıyor?
Ha evet sol tıkmış.
Sol tık da niye hep o tarafa atıyor sola? Ben sağ tık kapılara atmayacağız mı? Tamam ben çözdüm. Ama çok geç çözdüm ki.
Ben hiç çözemedim amına koyayım. Ya ne oldu oğlum? Gelen puan geri gidiyor.
Sadece kapıyı açacaksın abi.
Ha. Dur bakayım.
Benim puanlar niye gidiyor harbi? Yalnız o kadar boş bir oyun ki.
Anasının.
Saniye atamıyoruz ki kaka, ben anlamadım.
Ya abi bu.
Herkesin tek atma bölgesi var işte.
Ya bu hediyeleri göt deliklerine sokayım ya.
Ben okey'e gidiyorum ya.
Abi.
Siktir git sen de.
<laughs> Yat aşağı. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Vereceğim vereceğim. CS'de ağzına vereceğim senin.
<laughs> Öldür.
Oğlum ben niye ready veremiyorum?
Space'e basılı
Space'e basılı
Verdim verdim, ben vermemişim.
tutacak.
Sorry.
Stay alive.
Ya
Ha, okey. Sevdiğim oyunlar gelmeye başladı. Ayar çekeceğiz yine.
Ne oluyor şimdi? Böyle mi?
Evet, kaçıyorsun abi.
böyle oynayacağız abi.
Onu ittirin.
Böyle mi oynayacağız?
Onu ittirmeyin.
Ne?
Ana!
Ne?
Oğlum harbiden bir sıkıntı var.
Ya kanka.
Bu ne amına koy?
Var var, bir
Ana!
Ya ben de düştüm.
sıkıntı var ya. Bir sıkıntı var ya.
Aha!
Bir sıkıntı var ya. Ben orada <laughs>
Ana!
Kanka birbirimizi blokluyoruz, anlamıyoruz bence.
Yok la, bayağı iyiydim kanka.
ping var, bir ping var kanka, bir ping var. Ping var, ping. Hadi hızlı ready, hızlı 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 hızlı. Ben niye veremiyorum bu ready'yi ya?
Sen de saniye sayıyorsun iyiyiz.
<laughs> O ne güzel işte.
Ping var, ping. Çözemedim.
Ciğerim yanmış ya, su içip duruyorum.
Tek var, log var. Abi.
Ha, geldi.
Aha.
CHP oldun geldi. Bak biri bile dokunursa harbiden savaş çıkar bak.
Beyler sadece sarıyı boyayın. Türkiye bir daha kaldırmaz bunu.
Sarı yok ki kanka.
Sarı yok ortada. <laughs> Masaya çık tapin istersen. Bak CHP'ye bak nasıl boyuyor her yeri bak. Bak. Ya Erdem'le arkamdan geliyorsun ya, beni deli ediyorsun ya hoca.
Ya bu Muharrem İnce'yi boyatmayın amına koyayım. <laughs>
Dur bir dur. Dur, tilt etme beni dur. Muharrem İnce kazanmalı bu zaten savaşı. Dur dur. Ya. Salaklar sizi.
Ya bu boyama oyunlarını seviyorum.
Ben var ya hiç sevmiyorum bunları ya. Ölüm gibi bir şey yani.
Neyse. Oyun çok dengeli gidiyor hoca.
Ne dengelisi amına koyayım, 3000 4100.
<laughs>
<laughs>
Neyin dengesi var?
Böyle dengenin amına koyayım, adamın iki el AFK kalması lazım. Aa, ne yapıyorsun şimdi?
Neyle vuruyor?
Neyle vuruyor? Söyle, sol tık mı? Allah için.
Bilmiyorum ki. Space galiba space.
Space, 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 space. Yo. Kanka ben hala vuramıyorum.
Space space gençlik.
Kanka space mi?
Bu ne oğlum?
Ha.
Vallahi sadece space'e basıyorum. Yeminle bak.
Tamam tamam. Tamam tamam. Aman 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 aman, o tehlikeliymiş bak, arada yananlar çıkıyor. Abo ne tryhard oynuyorsunuz la. Oo.
Aa!
Ama bu oyunda vermem mesela.
Aa!
Benim eğim de kapışamazsınız mesela. Bu oyunda da vermem mesela.
Ben hiç anlamadım. Çok eksiye düştüm ya.
Allah.
Kendi kendime eksiye düştüm ben.
Kanka kırmızılara vurunca.
Ben bir tane vuracağız geçeceğiz sanıyordum amına koyayım.
Kırmızılara.
İlk başta ben de öyle zannettim.
Ben 3 tane falan
En başta ben de bayağı taklamakan oldum da. Sonra çözdüm oyunu.
Yeşilli kim kardeşim gel. Gel gel.
Ya.
Gel okey hadi.
Nereye gittiniz lan okey?
Hadi şu ready'yi verin de hadi de.
Okey.
Hadi de.
Kaçan da. Hermişik kafalı.
İyi.
Ye diyor. Ne bu?
Ne yiyoruz?
Aa. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Ben bunu yapamıyorum da amına.
Vallahi ben de biraz zorlanıyorum gibi de.
Amına koydum var ya her şeyi.
Fokuslanın yaparsınız bence.
Nasıl?
Sağ yukarı sağ aşağı yukarı.
Öyle yapma da kanka.
<laughs> Ye ye amın oğlu boğazına koysun. Ye ye.
Ustam benimki soğansız olacak.
Ketçap mayonez olsun mu amına koydum.
Dün.
Ya ye ye yarrağımı da ya amına koyayım. Utanma da yok. Bak hele sıfata bak ya.
Gel abi.
Onu zaten yiyor abi.
Vurup durma. Aa kahpeye bak, gidişe bak.
Kim o arkamdan kovalayan?
Ya ne var yarra?
Nasıl taklamakan yaptım seni ayaküstü bir çalımı nasıl koydum sana peki parçaları.
Vurma. Aa, Taklamakan.
<laughs>
Taklamakan çölü. Sikruat.
Aynen.
Lütfen.
Ne oluyor oğlum?
Suat ne alaka ya? Taklamakan çölünden nereye geldik
Suat ne alakalar?
İpek yolu üzerinde neresi var?
ya?
Taklamakan çölü var.
İyi.
Sen bilmezsin yarrağım.
Tamam abi aynı. Sen bilirsin.
Biliyorum tabi amcık.
Taklamakan çölü diyorum. Taklamakan çölü diyorum bana Silk Road diyor.
Tamam, Sikruat ne demek? İpek yolu demek. Taklamakan çölü.
Oğlum kalk. Egemen ne oldu la bize?
Ya kanka bug'dan ya. Başka bir şey değil ya.
Ya bagını magını sikeceğim de bu. Orospu Fero.
Egemen'le bir stun yedik. 5 dakika kalkmadı.
Orospu Fero.
Kanka işte diyorum ya sana diyor.
Amına sokarım senin.
Ben ne yaptım oğlum?
Bana niye vurdun orada?
Egemen.
Ha.
Egemen hala puan kazanıyorum. Baga bak.
Ben saymam ki.
Abi bu ciddiymiş şu an.
Ben saymam ki amına koyayım.
Ben öyle kasıyorum.
Tabi. Emir'in her oyunda hile yapması halis mi ya?
Hile mi?
Ya Fero sen bana orada vurmasan ben ölmeyeceğim orospu.
Değil mi?
Abi önüme geçtin ben öyle.
Draw yazıyor. Emir draw yazıyor. Draw draw. <laughs> Emir'e bir puan verdi Emir'e.
Abi çok saçma.
Ya bu ne amına koyayım ya.
Ya ben şimdi niye böyle... Neyse çok da geride değilim hala. Dur bakayım.
Oğlum buga girdim lan kafaya bak.
Değilsin lan.
<laughs>
Amına koyayım olan bana oluyor ya.
Yat aşağı. <laughs>
Ulan bana oldu bu arada abi ya. Emir önüme düştü benim, geçemedim. Bu ne lan?
Bu ne?
Ha. Ya vallahi. Neyle alıyoruz kanka?
Hangi tuşu alacağız?
Neyle alıyoruz ya?
Hangi tuşu alacağız?
Ya bir dur lan.
Lan oğlum.
<laughs> Neyle alıyoruz?
Çift çift çift.
Ya Fero Allah'ım.
Ben yeni bulunca söyledim işte ata ağızlı.
Abi benim elimden oluyor benimkini, kafayı mı yersin, delirir misin ya?
Kim bomba aldı lan?
Bombayı alıp rakibe atma ayakları var mı hoca?
Öyle bir şey yok. Hiç sevmem hiç.
Var o ayaklar var galiba ya.
O bu.
Bana attı bak, bana attı. Kanka bak. Allah'ım çok sinir oldum şu an.
Kanka o bir işe yaramıyor ki.
Kanka bu oyunda ağır takla oldu.
Son saniye şunu da koydum. Nasıl ya? Nasıl Erdemli?
Erdem'le siz kolu çıkmadı ya.
Ay ayı Erdemli vay.
Bayağı.
Ya Erdemli deyip durmayın.
Vay ayı vay.
Aramızda 200 puan var yarraklarım.
Vay ayı vay.
Neyse rekabet olsun.
Ne rekabet oğlum, daha gerideyim. Adamla aramda 1250 puan point var.
Vay ayı vay.
Ay deyip durma, ağzına vereceğim artık. Gel la buraya, neredesin sen?
Ya turşu. AFK'yken bile vuruyorum.
Vay.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Ne yapıyorduk lan?
Oo.
Ne yapıyorduk oğlum?
Bu ne beyler? Şeker mi topluyorsun? Kendi renginizde şeker toplayın ya.
Şeker topluyor.
Tahmini. Yoksa direkt mi şeker topluyoruz?
Direkt.
Gitti mi kanka? Allah için neyle olduğunu söyle.
Kanka bir şey topla üstünden geçiyorsun yetiyor ya.
He.
Bende niye öyle değil?
Nasıl sen de öyle değil oğlum, üstten ananın.
Egemen bombanın üstünden geçersen 500 puan.
Oo, iyi aldım, iyi aldım, iyi aldım.
<laughs>
Onu ver la. Allah.
O ne?
Tam kafamıza atıyorlar ya bir. Ya. Ero ne, Emir ne baka girdim be kaç oyundur.
Abi. Yerden kalkamıyorum.
Oo, şu üçlüyü alırım. Şunu da aldım mı?
Geliyorum ben.
Geçmiş olsun ya.
Ya bin ne amına koyayım?
Fero birinci.
Bin ne yarram? Ne ara bini topladın?
Siz sağ üstte 3 kişi takılıyorsunuz.
Ağzına vereyim senin. Senin ağzına vereyim senin.
Ben hep...
Ağzına vereyim senin ya.
Aşağı.
Aptal herif.
Aşağı. Patates kafa.
Bini ne ara yaptın orospu?
<chuckles>
Orospu.
Ready ver Emir, ready ver hadi.
Orospu. Orospu. Sen bir çekil lan gözümün önünden.
Abi ne siz sağ üstte birbirinizi yediniz, anlamadım ki ben orada. Niye oraya gittiniz hepiniz?
Ben bir şey yemedim oğlum ya. Ben güzelce oynuyordum.
Ben aşağıda aşağı gelenleri topladım sadece.
Eyvallah. Ya.
Abi hiç sevmiyorum bunu ya.
Harbiden yine geldi ya.
Oğlum nere titriyor? Anlaşılmıyor ki amına koyayım.
Anlaşılıyor da.
Allah Allah. Benim gözüm mü görmüyor?
Ama böyle çok tilt edici mesela hoca. Erdem yapma onu be abi.
Abi bu patlatma şey çok
Ne yap? Ananın.
Ay yapma be hoca.
kötü.
Yap.
Oğlum bayağı anlaşılmıyor la bu.
Oğlum kimin peşinde koşuyor amına koyayım.
Adam baka mı girdi?
Ne oldu beyler?
Emir en başta öldü herkese. <chuckles>
Oğlum ben yoktum burada.
Erdemli yaptı onu.
Ne yaptım ben?
Şey yukarıdan vuruyorsun ya.
Ben bir şey vurmadım oğlum.
Öldükten sonra.
O ne?
Hareket ettirdin, kıç korkusundan ne yaptığımı şaşırdım ya. Üstüme getirdin ya.
Oğlum ben orada 2 kez boşa zıpladım, ikisine de kutuya değdim ama.
He.
Öyle mi olmuş?
Collect, collect mi?
Bu ne?
Ne collect?
Face'e basıyoruz. Bir şey topluyoruz galiba.
Ne collect? Ha, tamam çözdüm. Ya kanka ben kendimi Emir sanıyorum. Ben mavi almışım, o mor almış. Her oyunda aynı şey oluyor ya. Ya Emir'e verdim.
Oğlum bana niye veriyorsun enayi?
Kanka yapsana, aynı renk, aynı renk, aynı renk, aynı renk.
Ha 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 ha.
Oğlum bir kez yap da ikinciyi yapma amına.
Aynı renk kanka ya.
Ananı avradını sikeyim, balığa çarpıyormuşuz lan.
<laughs>
Ya öf, Emir'e yine kazandıramadım mı? Emir sana 2 tane hediye ettim. Kazanamıyorsan kapat git ya. Kazanma ayarı yokmuş ki. Ya birader 2 tane ona vermezsen ben bindim.
Beraber oldu.
Ben bindim ya. Bir tane koyacağım yumruğu şimdi. Çok sinirlendim oyuna ya.
Ya Fero siktir git, 9300 ne yarram.
Fero bitirdi oyunu ya.
Aa böyle tryhardlık olmaz ama ya.
Ne tuvalette yaptım ben şimdi?
Vallahi oyun sonunda sikimin resmini yollayacağım sana. Bunu kazandın diyeceğim. Yeter artık ha.
<chuckles> Yolla abi, ben de Telegram'a yollayayım. <chuckles>
Yolla yarram. Aa ne oluyor burada?
Lan
Sudan kaçıyoruz mu? Yani suya giriyor.
Kanka.
suyun içine giriyoruz oğlum, ne sudan kaçacağız?
<laughs> Aa, Emir var ya
Orada
O ben değildim lan.
harbiden hayat. Ya hayatını.
savaşı başlatan orospu kimdi abi? Aha
Emir mi?
İlk atan ben değildim.
vallahi Emir.
Emir, Emir, Emir.
Allah belamı versin Emir.
Ben değildim.
Vallahi Emir, vallahi Emir.
Emir ya.
Allah.
İlk atan ben değildim.
Allah belamı versin Emir beyler. Ya bak Egemen sen niye vuruyorsun bunu?
Birbirinize vurmayın işte Emir'e.
Ya ben bilmem kanka artık.
Egemen vurma oğlum. Ya.
Bu saatten sonra bilmem. Ya o arada öldürdünüz orada beni.
Ya orospu herif bana vurup durmayın bak. Ya ben sadece vurmaya oynuyorum. Amına koyarım bu saatte sonra. Senin de götünü sikerim.
Yapamazsan da öyle.
Senin de amına sokarım senin de. Siktir git lan orospu. Gel gel gel. Namusuna. Orospu herif ya. Ya orada o kahpe başlattı vuruşu. Üçümüz ne güzel orada sulanıyorduk ya.
Ha, bir de ben vurmadım diye ya.
Emir başlattı, Emir, Emir. Başka kimse değil ya.
Oy!
<laughs>
Aa bitti.
Şerefsiz Emir ya.
Gel gel.
Anne.
Gel diline vereyim, gel dilini göster. Ne oluyor lan? Oğlum niye bir anda bitti? Dil atacaktın da.
10.000 işte.
Hayır kardeşim, eğlenme kısmı bir anda bitti. Anlamıyorsun ki.
Ben anlamadım ki. Çıkıyorum ben.
Nereye çıkıyor?
Elinize sağlık.
Bir el daha mı oynayacağız?
Elinize sağlık beyler.
Kısa sürmedi mi ya?
Elinize sağlık beyler. Vallahi kahvi.
Ne bu?